10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle Özel Fırat İlköğretim Kurumları Fırat Koleji'nde bu sabah okul yönetimi tarafından gazetecilere yönelik kahvaltılı bir basın toplantısı düzenledi. Okul müdürünün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlamasının ardından Balıkesir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ramazan Demir, günün anlam ve önemini belirten bir konuşma yaparak Özel Fırat Koleji'ne yaptığı jest nedeniyle teşekkür etti.
10 Ocaklarda bizleri hatırlayanlar genelde siyasiler olur veya birkaç tane bürokrat olur. Onlar da iki satırlık mesajlarla Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlarlar. Gerçi bugün bizim için diğer günlerden bir farkı yok. Çünkü 50 yıl önce kazandığımız hakların hepsi birer birer elimizden alındı. Ben bugünün en azından 50 yıl öncesinin bizlerde ve bilinç altında tekrar oluşmasını, aynı mücadelenin tekrar verilerek o en azından yıpranma hakkımızın alınması yolunda mücadele etmemiz gerektiği inancındayım.
Daha sonra Özel Fırat Eğitim Kurumları'nın tanıtımını içeren açıklamalarda bulunarak hazırlanan görsel materyal izletildi. Kahvaltılı basın toplantısının ardından 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle kahvaltıya katılan gazetecilere ve medya mensuplarına günün anlam ve önemini belirten birer şilt takdim edildi.
Sosyal bilgiler sınıfı ve akıllı tahtanın kullanımı.
Özel Fırat İlköğretim Okulu'nda akıllı tahta kullanımı üzerine sizinle birlikteyiz. Bildiğimiz kadarıyla birinci kademenin tamamında ve sizlerin kabine sınıflarında akıllı tahtayı kullanıyorsunuz. Bu tahta hakkında izleyicilerimize birazcık bilgi verecek olursak derslerinizde araç olarak nasıl bir farklılık yarattı?
Yani şimdi bizim akıllı tahtaya geçmemizle beraber derslerimizin görselliği ve işleyişi daha zevkli bir hale geldi.
Bizim geçen seneki ortalamamız 440 puan. Balıkesir ve Türkiye ortalamasının 100 puan üzerinde ortalama olarak da SBS ortalamamız ölçü olacaksa böyle söyleyebiliriz.
Tamam.
Tebrik ederiz.
Politika.
Tebrik ederiz.
Gel Kerem. Bakalım. Bahadır Bey. Teşekkür ederiz.
Ederiz.
Hilmi abi bu tarafa bir.
Bize biraz.
Ederiz.